Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt iple yuvarlak çanta yapımını anlatmaya çalışacağım. E, kağıt iple örmesi gerçekten e, biraz zor. E, zaman zaman kağıt iple e, yaptığım çalışmalarımda, videolarımda bu bilgiyi paylaşıyorum sizinle. E, bir de bu çalışmamda e, diğer kağıt iplerden biraz ince çıktı kağıt ipim. Şöyle göstereyim. Öyle ince olunca da ben de çift kat kullanmak durumunda kaldım. E, tek katla örmesi biraz zor. Çift katla takdir edersiniz ki biraz zorlandım ama sonuç çok başarılı. E, bir de seviyorum kağıt iple e, yapılan çantaları. E, öyle olunca da bunu değerlendirmek istedim ve yapımını da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ben e, tabii bunun bilgilerini, her türlü bilgisini, ölçülerini, sıra sayılarını hepsini paylaşacağım size ne. Ama örerken e, pamuklu makrame ile öreceğim. Videoda daha seri olması adına. Şimdi iki parça böyle yuvarlak yap, yaptık. Önce bir mantığını anlatayım size. Daha sonra şu iki, iki parça yuvarlağı e, yan kalınlığını şu şekilde ördüm belli bir ölçüde. Bunları hep paylaşacağım sizinle. E, zaten bunları birleştirmedim. Birleşimlerini, birleşimlerini birlikte yapacağız. Daha sonra şu iki yuvarlağı bu ara parça ile birleştireceğim. Şu belli yerlerden işaretledim. Buralardan sap yapacağım. E, birleşim bittikten sonra ona uygun bir renk kumaşım var. Şu şekilde. E, bu kumaşla terzime gidecek ve astarlanacak. Dediğim gibi kağıt iple biraz zor olduğu için şimdi hemen size pamuklu makrame ile anlatacağım. Bunları bir kenara alalım. Bu şekilde hemen pamuklu makrame ile yapımına geçelim. Ben ölçülerini de vereyim size. Bu yuvarlağımızın ölçüsü otuz iki santim. Siz istediğiniz boyutta daha küçüğünü ya da daha büyüğünü tabii ki yapabilirsiniz. Ee, hemen yapımına geçebiliriz. İpim pamuklu makrame, tığ numaram üç buçuk. Çift kat kağıt iple de üç buçuk numarayla örmüştüm. Bu bilgiyi de paylaşayım sizinle. Şimdi hemen bir sihirli halka yaparak örgümüze başlıyoruz. Sihirli halkayı kilitledim ve üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Tığımı ipimi aldım. Bu sihirli halkanın içine üç zincir dahil toplam on dört adet ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı. Ben on dört adet ikili trabzanımı tamamlayayım. Daha sonra tekrar görüşelim. on dört adet ikili trabzanımı tamamladım ve sıra sonuna geldim. Başta üç zincir çekmiştik. Bu üçüncü zincirin hemen tepesine, üç zincirin hemen tepesine kaydırma tekniği ile sabitledim ve bu sıramızı bitirdik. Şimdi üç zincir çekiyorum. Her üst sıraya çıktığımızda üç zincir çekiyoruz. üç zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Şimdi bu on dört adet olan ikili trabzanın her tepesinin her birine çift batacağız. Şimdi bu sıra sonuna geldiğimizde bu çiftimizin tek kanadı olacak. Dolayısıyla bunu tek sayıyoruz. Şimdi hemen bunun dibine değil, bir sonraki ikili trabzanın hemen tepesine batıyorum. Buradan başlıyorum çiftlerimi yapmaya. Bir tek, hemen yanın aynı yere çift. Tığımı ipimi aldım. Bir sonraki trabzana geldim. Çift yapacağım. Aynı yere yine batıyorum. Bir sonrakine geldim. Yine buraya da çift batacağım. Aynı yere batıyorum. Sıra sonuna kadar her trabzana çift batarak sıra sonuna geleceğim. Ben bu işlemi tamamlayayım. Daha sonra görüşelim. Her trabzana çift batarak sıra sonuna geldim. Şimdi başlarken üç zincir çekip e, yukarı çıkmıştık ve onun yanındaki trabzandan başlayarak çiftlerimizi yapmıştık. Dolayısıyla bu üç zincirimiz tek kaldı. Şimdi onu da çifte, son çiftimizde öyle yapacağım. Tığımı ipimi aldım. Hemen üç zincir çektiğim trabzanın dibine batarak bu tek olan kanadı da çift yapıyorum. Son çiftimi de bu şekilde yapmış oluyorum. Ve bu üç zincirin hemen tepesine geldim. Kaydırma tekniği ile sabitliyorum ve bir üst sıraya üç zincir çekerek çıkıyorum. Şimdi e, bu sırada da yine bu üç zincirle çektiğimiz trabzanımızı tek kanat olarak kabul edeceğiz. E, bir alt sırada her trabzana çift yapmıştık. Şimdi standart yuvarlak taban yapar gibi aynı mantıkla bir tek bir çift bir tek bir çift e, yapacağız. Şimdi hemen tekle başlıyorum. E, bir hemen bu üç zincirin yanındaki trabzandan başlıyorum. Bir tek yapıyorum. Yanındakine çift.
Hemen aynı yere batıyorum ve çiftimi yapıyorum. Yanına tek, yanına çift. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Ben sıra sonuna kadar geleyim. Ee, sıra sonundaki son çiftimizi nasıl yaptığımızı bir tekrar daha yapalım. Daha net anlaşılması adına. Ee, tekrar görüşelim sıra sonunda. Evet, her trabzanıma bir tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim. Son tekimi yaptım. Son çiftimizi nasıl yapıyorduk sırayı bitirirken? İlk başta üç zincir çektiğimiz bir trabzanımız vardı. Hemen onun dibine batarak son çiftimizi de her sıranın sonunda bu şekilde yapıyoruz. Ve üç zincirlik trabzanın hemen tepesine kaydırma tekniği ile sabitleyip üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu şekilde yuvarlak tabanımızı yapıyoruz. Şimdi bir, bu sırada ne yapacağım? E, iki tek bir çift, sonra üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift, istediğiniz boyuta gelene kadar e, bunu bu yuvarlak tabanı yapabilirsiniz. E, ben bu kağıt iple yaptığım çalışmada kaç sıra yapmışım hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapmışım. Şimdi genel bir tekrar yapalım. Bir sihirli halkanın içine on dört adet ikili trabzan yaptım. Bir üst sırada her trabzana çift battım. Bir sonraki sırada bir tek bir çift yaptım. Bir sonraki sırada iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift ve yedi tek bir çiftte bu yuvarlağımı sonlandırdım. otuz iki santim olduğunu söylemiştim çapının. Ee, dediğim gibi siz daha küçük isterseniz altı tek bir çiftte ya da beş tek bir çiftte ya da daha büyük isterseniz ben yedi tek bir çiftte bıraktım. sekiz tek bir çift gibi e, istediğiniz ölçüye gelene kadar örebilirsiniz. Yuvarlağın mantığı bu şekilde. Onun için daha fazla bunu büyütmeyeceğim. Sizinle sıra sayılarını da paylaştım. Şimdi ben bu yuvarlağı bitirdikten sonra son sırasına böyle bir iz sürme dediğimiz bir teknik var. İlmek kaydırma da deniliyor, deniliyor. Şu muntazamlığı vermek adına son sırayı öyle, öyle yaptım. Şimdi onu hemen göstereyim size. Daha önceki videolarımda da paylaşmıştım zaten ama yine bir tekrar olsun. Şimdi e, farz edin ki en son sıraya geldik. yedi tek bir çifti yaptım. Son sıradayım, bitirdim. Birleştirmemi yaptım. Bu iz sürmeyi yapmak için bir zincir çekiyorum. Hemen gelen trabzana batıyorum.
Şöyle ikisi iki kanadı birden alıp batıyorum. Tığımdan ipimi çıkardım ve bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Hemen bir sonraki e, trabzanın tepesine battım. İpimi çıkardım ve bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve bunu yaparken çok sıkmıyorum, kasmasın diye. Bu şekilde iz sürme ya da ilmek kaydırma da denilebilir. Her ilmeğin tepesine bu şekilde ilmeği kaydırarak bu son sırayı yedi tek bir çift yaptıktan sonra son sırayı bu şekilde gidiyorum. Ee, çok muntazam duruyor. Hem birleştirme de yapacağız. Orada da güzel bir görüntüsü olması adına bu şekilde şöyle göstereyim. Şu iz sürülmemiş hali, bu iz sürülmüş hali. Şöyle yakından göstereyim. Oldukça muntazam duran bir çalışma. Bu şekilde iki adet yuvarlaklarımızı yapıyoruz. Daha sonra hemen e, bunu anlatayım size. Bu yan e, kalınlığı vermesi için yanını ördüm. Bu yan da tabii sizin zevkinize kalmış. Kalınlığını ne kadar isterseniz. Bunda da bir ölçü vereyim size. on santim. on santim yeterli. Yine aynen çift kat e, ördüm. Hatta sonunda sonlandırmadım tam. İşaretlediğim yerlerden e, birleştirmeleri biraz sonra sizinle birlikte yapacağım. Belki kısa kalır diye her ihtimale karşı ipimi de koparmadım. Belki bir sıra daha eklemem gerekebilir diye. E, onun için bu da birleştirme de sizin zevkinize kalmış. Hani biz e, iki sap yapılacak. İki sap olacak bu çantanın. Şu kadar bir ağız genişliği yeterli diye düşündük ama bir birleştirme yaptıktan sonra bakacağım. Ona göre de zaten devam edeceğiz. Evet, şimdi hemen bu yanın yapımına geçebiliriz. Bunu şöyle kenara alayım. on santim olduğunu söylemiştim. on iki zincirle ben başlamıştım. Yine bunu da on iki zincir yapalım hemen. Bir ketleme işlemi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Hemen yanındaki zincire batıp bir sık iğne. Hemen yanındakine sık iğneler yaparak yapıyorum zaten bu e, ara kalınlığı verecek yan e, duvarı diyelim. Sadece sık iğne yaparak. Ben sık iğne yaptım ama siz arzu ederseniz e, yuvarlaklarda yaptığımız gibi ikili trabzan da tercih edebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Ben e, sık iğne yapmayı daha hoş buldum. Daha şık durduğunu düşünüyorum. Her ilmeğe bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim ve bir üst sıraya çıktım. Şimdi hemen takip eden sık iğnelere batarak her ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Tabi bunları yaparken sayarsanız e, iyi olur. Çünkü zaman zaman bazen baş ve sonlarda batım yerlerinde karışıklık olabiliyor. on iki zincirle başlamıştık. on iki zincir olacak. on iki sık iğne olacak, pardon. Farklılık olduğunda hemen e, zaten bir eksik bir fazla yaptığınızda hemen düzeltirsiniz. Daha ilerlemeden örgünüz. Onun için her ilmeği her sırayı yaparken saymanızda fayda var. Ben şimdi konuşurken sizinle tabii ki saymadım ama sıra atladığımı düşünmüyorum. Hemen baştakine de batıyorum. Bir zincir çekip üste çıkıyorum. Hemen zincirin dibinden başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. Bu yan duvarı da dediğim gibi biraz önce ben yuvarlağın üzerinde işaretleme yaptım. Ağız kısmını o kadar boş bırakmak istiyoruz ama işte e, birleştirme yaparken daha netleşecek. Dolayısıyla siz de bayağı bir örersiniz. Ondan sonra bakarsınız ne kadar istiyorsanız ağız genişliğini, ona kadar devam edersiniz. Bu şekilde her sıraya bir sık iğne batıyorum. Bitti. Bir zincir yukarı. Bu şekilde olacak sık iğnelerimiz. Ben bunun bir ölçüsünü de vereyim size şimdilik daha birleştirmeden. Eni on santimde, boyu ise altmış beş santim. altmış beşe on. Ee, ama birleştirirken dediğim gibi belki eksiltebilirim ya da bir iki sıra e, örebilirim. Bu gösterdiğim şekilde e, istediğiniz boyuta gelene kadar bu yan duvarı örüyoruz. Şimdi yan duvarda bittiğine göre birleştirmeye hemen geçebiliriz. Şimdi birleşmemize geçebiliriz. Şimdi yuvarlak parçada iki yerden işaretleme yapmıştım. Videomun başında da paylaşmıştım. Belirli bir ağız genişliği, göz kararı ayarladım ama şimdi birleştirince daha net ortaya çıkacak. Bu yan parçada ise birleştirmeye şu yan parçayı ördüğüm yerden başlıyorum. Çünkü sonunu biraz önce söylediğim gibi ipi koparmadım. Birleştirince bakacağım eksik ya da fazla gelebilir diye. Onun için buradan başlayacağız. Hemen iki kat kağıt ipimi de alarak birleştirmeye başlayalım.
Şimdi bu işaretlediğim yerden başlayacağım. Şöyle yine iz sürerek bu şekilde işaretlediğimiz yerden başlayarak her ilmeğe yapacağız. Bu son sırada iz sürme ya da ilmek kaydırma demiştik. Şöyle bir görüntü var. Buralardan değil, şunu çevirdiğimizde şurada görünen başak görünümlü ilmekleri alacağız. Umarım net görünüyordur. Şunları alacağız. Şu iz sürdüğümüz ilmekleri değil. Yani şöyle tuttuğunuzda zaten e, alacağınız ilmekler çok belli. Bunlar değil. Şöyle yan tutacağız. Bu yandaki ilmekler. Şimdi hemen şu başladığım, yani işaretlediğim pardon yerden ipimi bir sabitleyeyim önce. Şöyle bir zincir çekeyim. Buraya bir sabitleyelim. Şimdi bu yan e, örgümüzün başladığım yerden alıyorum demiştim. Şimdi şuradan hemen birinci sıradan başlıyorum. Battım. İlmeğimi oradan çıkardım. Geldim. Bu ilmekten çıkardım. Şimdi buraya geldim. Yine yuvarlaktayım. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Şu iki kanadı birden aldım. Battığım yer umarım net gözüküyordur. İki kanadı birden aldım. Buraya geldim. Burada ise tek. Zaten sık iğneleri batılacak yerleri de çok belli. Önce buradan çıktım. Biraz yavaş yavaş yapın. Kağıt işte iple örmesi zor demiştim. Bu zorluğu da zaten sadece birleştirmede görüyorsunuz şu an. Örerken de zordu ama sonuç çok başarılı. Her güzel şeyin bir zorluğu var işte. İlmeğimi çıkardım. Şimdi buradan çıkaracağım. Şimdi buradan çıkaracağım. Ve kaydırıyorum işte. Bir sonraki ilmeğe geldim. İki kanadı birden alıyorum. Alamıyorum. Evet, aldım. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu sık iğneler yaptık ya her sıraya gelip gidip önlü arkalı. Batacağımız yerlerde de bir şu ortaya, bir bu başa. Bir ortaya, bir başa. Yani batacağımız yerler de çok belli burada. Dolayısıyla tam bu yuvarlaktaki ilmeklerin karşılığı oluyor. Yani o konuda hani karıştırırsanız hemen takip edersiniz. Mesela bunda hemen başa batmışım. Şimdi şu ortaya batacağım. Bir sıranın başı, yani orta dediğim şu boşluk gibi görünen yerlere. Hemen oraya batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bundan da geçiriyorum.
Bundan da geçiriyorum. Bu şekilde tabii çift kat olunca arada takılabiliyor. İşte böyle yavaş yavaş yaparsanız daha güzel olur. Bu şekilde bir yuvarlak taraftan bir yan taraftaki yan olarak ördüğümüz örgüden birer ilmek alarak kaydırma, ip, ilmek kaydırma tekniğiyle bu şekilde hepsi her ilmeği tek tek yapacağım. İşaretlediğim yere kadar gelmeli. Ona bir bakacağım dediğim gibi. Ben sıra sonuna kadar şu işaretlediğim yere kadar her ilmeği tek tek yapayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben birleştirmelerimi yaparak işaretlediğim yere kadar geldim. E, bu yan tarafı örerken e, hatırlarsanız videomda söylemiştim, videomun başında da ipi koparmadım, eksik gelebilir ya da fazla gelebilir diye. İyi ki öyle yapmışım, gerçekten eksik geldi. Yaklaşık on sıra kadar ördüm e, bu işaretlediğim yere kadar. Şimdi şu iki sıra kaldı, onu hemen birleştirelim sizinle ve bu bir parçamızı birleştirmiş oluyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Şu hemen iki ilmeği alıp buradaki ilmeğe batıp buradan ipimi kaydırıyorum. Şimdi biraz parça büyük olduğu için tabi kadraja sığdırmaya çalışıyorum. Evet, bunu yan tarafı da birleştirmiş olduk. Şimdi şu ağız kısmında yine bir şu başı uca gelene kadar, işaretlediğim yere gelene kadar kaydırma, ilmek kaydırma tekniğiyle ilmeklerimizi kaydıracağız. Hemen takip eden şöyle tutuyorum yine örgümü. Şu iki başa alıyorum. İpimi ilmeğimin içinden geçiriyorum. İşaretlediğim yere gelene kadar her ilmeğe bu şekilde ilmeklerimizi kaydırıyoruz. Şöyle tutmuyorum örgümü, şöyle tutuyorum. Batacağım yerler çok net belli. İki başağı birden alıyorum ve ilmeğimin içinden geçiriyorum. Ben işaretlediğim yere kadar bu şekilde yapayım. Hatta şöyle de göstereyim size. Şöyle bir görüntü oluyor. Şöyle. İşaretlediğim yere kadar bu şekilde yapayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, işaretlediğim yere kadar geldim. Şöyle göstereyim ağız kısmı. Böyle bir sıra e, işaretlediğim yere gelene kadar örünce gerçekten hoş bir görüntüsü oldu. Çok muntazam duruyor. Şimdi yine bu şu işaretleyicimi, pardon, şöyle yapayım. Buradan çıkarabilirim.
Burada kalan başlangıç iplerimiz vardı. Onları ben sonra temizleyeceğim zaten içeriden. Şimdi buradan şu yandaki birleştiğimiz, birleştirdiğimiz parçanın uç kısmına da bir sıra böyle ilmek kaydırma tekniğiyle yapacağız. Ve buraya geleceğiz. Buraya gelince de diğer yuvarlak parçamızı biraz önce gösterdiğim şekilde birleştirerek çantamızı montajını yapmış olacağız. Ben e, bu kenarı hemen e, ilmek kaydırma tekniğiyle ilmekleri kaydırayım. Diğer parçayı da buradan başlayarak size gösterdiğim gibi ekleyeyim, birleştireyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Şimdi ben bu yan parçanın da bir sıra şu uç kısmını kaydırma tekniğiyle hemen bunu yaptım. Burada ipimi bıraktım. Çünkü bu parçayı birleştireceğim için şu yuvarlak kısmın üstte olması lazım. Buradan birleştirirsem ters bir görünüm olacağı için hemen bu tarafa geliyorum. Burayı da, buradaki yan parçanın üst kısmını da diğer tarafta yaptığım gibi şöyle göstereyim. Bunun üst kısmını da diğer tarafta yaptığım gibi kaydırma tekniğiyle geleceğim. Dolayısıyla buradan hemen bir ilmek alarak başlayacağım. Buradan bunu tamamladıktan sonra yuvarlak parçamı alacağım. Biraz önce yaptığım gibi buradan tek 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 birleştireceğim. Bu bilgiyi de hemen sizinle paylaşayım dedim, birleştirmeyi yapmadan önce bir yanlışla anlaşılma olmasın diye. Ben bunun işlemlerimi yapayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Çantamı ben diğer tarafını da biraz önce anlattığım gibi birleştirdim. Ağız kısmını da bir e, diğer tarafta yaptığım gibi ilmek kaydırmayla şöyle yaptım. İplerini temizledim. Çantamız şu an astarlanmaya hazır. Onu videomun başında da söylemiştim. Ona uygun renkte bir de astarım var. Terzim Ayşe'cime götüreceğim. O içini güzel bir şekilde astarlayacak. Bir de sap ördüm şöyle kağıt ipten. E, bu sapın detaylı anlatımı kanalımdaki videoların arasında var. Arzu ederseniz oradan da e, izleyebilirsiniz. Ya da siz daha farklı e, sap da yapabilirsiniz. Hapishane işi de yapabilirsiniz. Onun da detaylı yapımı kanalımdaki videoların arasında var. Onu da izleyebilirsiniz. Şu yanlardan astarlandıktan sonra şu yandan bir sap şöyle uçlarını da biraz ip bıraktım çünkü bu iple dikilecek diye. Şu şöyle bir sap olacak. Bir buradan, bir şu içten olacak. Aynı şekilde diğer taraftan da olacak. İki saplı bir çanta olacak. Çantanın bitmiş halini Instagram sayfamdan da zaten fotoğrafını paylaşırım. E, oradan da görebilirsiniz. Instagram sayfamda Vildan Denizci adıyla e, girebilirsiniz. Benim kağıt ipten yuvarlak çanta yapımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.